Herkese selamlar. Bugün sizler ile sorularınızı cevaplarken soru cevap videosuna hoş geldiniz. İlk soru. Yüzünü göster ve sesini göster. KNK benim mikrofon yok, kamerada yok, birkaç güne sesli konuşurum 4. Kanka benim mikrofon yok, kamerada yok, birkaç güne sesli konuşurum 4 haftaya.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı, umarım sevmişsinizdir. Like atıp Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı, umarım sevmişsinizdir. Like atıp bir de abone olup indirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere, bay bay.